Hazal, ne gelmiş sana böyle ya? Sayılar aldık Hazal'a.
Bakın.
Manyetik tablet, matematik seti aldık değil mi?
Ay, size bir arkasını göstereyim mi?
Evet, arkasını da gösterelim. Evet. Bakın böyle bir şey. İçinde kalemleri, sayıları var.
Aç. Aç.
Açalım mı? Hadi açalım. Bana yardım eder misin Hazal?
Hı hı.
Nasıl açacağız? Bak ben sana göstereceğim. Şuradan yırtmamız lazım.
Hı.
Yırt bakalım oradan. Yırt yırt yırt. Evet evet evet. Bakalım içinden ne çıkacak Hazal? Sayıları öğrenecek. Değil mi Hazal? Sen sayıları mı öğreneceksin anneciğim? Dur. Şu kağıdını alalım, açalım. Evet. Ne çıkmış? Noktalar. Bakın şöyle noktalar var. Şöyle sayıları var Hazal'ın.
Böyle kopartalım. Anne kopartalım mı?
Bakın. Çok tatlı. Evet, koparacağız anneciğim.
Hadi.
Anam, burada da bak neylerimiz var Hazal. 2 tane elma. Bak burada da böyle şekiller var. Gördün mü? 3 tane civciv. Çok tatlı.
Anne sen sarı yap, ben mavi.
Öyle mi yapalım?
Hı hı.
O zaman arkadaşlar biz bunu yaptıktan sonra size bunların hepsini göstereceğiz. Tamam mı Hazal?
Hadi bu yuvarlakları bakın.
Arkadaşlara şimdilik ne diyelim? Hoşça kalın diyelim. Şöyle kitaplar da açılıyormuş şöyle. Değil mi Hazal? Bunların üstünden geçiyoruz.
Anne.
Burada da kalemi var Hazal'ın. Kalemiyle ne yapacak Hazal? Aç bakalım anneciğim. Kalemini aç bakalım.
Hangi renkmiş bak.
Aç.
Hangi renkmiş? Ay, açamadım.
Açamadın mı? Tüh.
Silgisini çıkartmayacağım. Bunu kopar.
Hangi renk? Bakın şöyle şunun üstünden geçiyoruz.
Ama Amine siliyorum.
Gördün mü? Şöyle siliyoruz. Silgisiyle Hazal'ım böyle bak. Silgisiyle siliyoruz.
Şimdi onun ağzını kapat onun ağzını.
Size de tavsiye ederiz. Böyle kapatıyoruz. Şöyle Hazal. Şimdi şöyle şuraya. Tamam, bir dakika gösterelim anneciğim. Kapatacağız yine. Şöyle yapıyoruz değil mi Hazal? Bakın üstüne hem yazı yazıyoruz.
Ama anne diyor.
Hem de bunları yapıştırıyoruz. Şimdilik ne diyelim Hazal? Şimdilik hoşça kalın diyelim mi? Şimdilik hoşça kalın yap o zaman.
Onu ben demiyorum.
Ben diyorum size hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz. Hı.